Evet sevgili gençler, A Y T EDEBİKA Soru Bankası'nın soru çözümlerine devam ediyoruz. Kaçıncı ünitedeydik? Altıncı ünitedeydik. Halk edebiyatı içerisindeydik arkadaşlar. İlk iki testte anonim halk edebiyatından bahsettik. Daha sonra ÂŞIK edebiyatı içerisine geçtik. İşte ÂŞIK edebiyatının genel özellikleri, nazım biçimleri, nazım türleri dedik. Şimdi arkadaşlar beşinci testimizdeyiz. Âşık edebiyatı temsilcilerine bakacağız artık birkaç test boyunca. Hadi gelin ÂŞIK edebiyatı temsilcilerini e, incelediğimiz beşinci testimizin ilk sorusuyla soru çözümüne başlayalım sevgili gençler. Evet arkadaşlar, birinci sorumuz. Saz şairlerinin bazıları hem aruz ölçüsünü hem de hece ölçüsünü kullanırlar. Bunu biliyoruz zaten arkadaşlar. Eğitimli olan, genellikle medrese eğitimi almış saz şairlerimiz e, aruz ölçüsünü de kullanıyorlar. Fakat medrese eğitimi almamış hiçbir şekilde veya şehirlerden asker ocaklarından yetişmemiş şairlerimiz genellikle hece ölçüsünü kullanıyorlar. Bakalım bu durum örnek olarak gösterilemez demiş. Şimdi Sümmani, Aşık Ömer, Aşık Şenlik ve Dertli aruzu kullandılar arkadaşlar. Fakat Dadaloğlu, Dadaloğlu arkadaşlar Güney Toroslar'da yaşamış, burada varlığını sürdürmüş bir şairimiz. Yani bu adamın bir medrese eğitimi almasını veya divan edebiyatından etkilenip aruz kullanmasını bekleyemeyiz arkadaşlar. Dadaloğlu bütün şiirlerini sadece ve sadece hece ölçüsüyle kaleme almıştır diyoruz. iki. Yüzyıllar önemli bizim için. Aşağıdakilerin hangisi on altıncı ve on yedinci yüzyılda yaşamış aşıklar arasında gösterilemez? Bakalım arkadaşlar. Köroğlu kaçıncı yüzyıl şairlerimiz arasında? on altıncı yüzyıl şairlerimiz arasında. Kayıkçı Kul Mustafa, Aşık Ömer ve Karacaoğlan ise on yedinci yüzyıl sanatçılarımızdandır arkadaşlar. Fakat Gevheri arkadaşlar yaşamı on sekizinci yüzyıla tekabül etmektedir. Tamam. Bunu da böyle bilmemiz gerekiyor. üç. Köroğlu ile ilgili bilgilerin hangisi yanlıştır diye sormuşuz. Bakalım arkadaşlar. Yiğitlik ve kahramanlık konularını işlediği koçaklamalarıyla ünlenmiştir. Evet, Bolu Bey'ine karşı olan savaşı meşhurdur Köroğlu'nun. Unutmayın sevgili arkadaşlar. Şiirlerinde hece ve aruzu bir arada kullanmıştır. Hayır arkadaşlar. Köroğlu medrese eğitimi almış bir adam değil. Onun için şiirlerinde aruzu kullanmaz. Sadece ve sadece hece ölçüsüyle yazmıştır. Zulme karşı ayaklanmış, halkın sesi olmuştur. Birinci cümleyi okuduğumuzda söylemiştik. Bolu Bey'ine karşı olan savaşı meşhurdur. Bu da cepte arkadaşlar. Divan edebiyatının etkisinde kalmıştır. Hayır, dediğimiz gibi medrese eğitimi almadığından dolayı divan edebiyatı etkisi de yok. Bize ne diyor soru kökü? Hangileri yanlıştır diyor. O zaman neye gideceğiz? iki ve dörde gideceğiz değil mi? D şıkkına.
dört. Bir şairi sormuş bize soru. En ünlü şiiri Bağdat kuşatmasında şehit olan Genç Osman için yazdığı Genç Osman Destanı olan asker şair hangisidir demiş. Genç Osman Destanı kimindi? Kayıkçı Kul Mustafa'nındı. Değil mi arkadaşlar? Kayıkçı Kul Mustafa'nın şiiriydi, destanıydı. Yapma destanlar içerisinde de işliyoruz. Hatırlayın, unutmayın. beş. Yine bir şairi sormuş. Gezgin bir Yeniçeri şairdir. Döneminde pir üstad olarak tanınır. Bakın döneminde, yaşadığı dönemde. Önemli. Aşıklar arasında şairname yazan ilk şairdir. Önemli bir bilgi. Hem hece hem aruz ölçüsünü kullanmıştır. Ee, eserlerinde tasavvufi düşüncenin etkisini, işte tasavvufi düşünceyi incelikle ele almıştır ve on yedinci yüzyılda yaşamıştır. Arkadaşlar <clears throat> kimdir bu? Şimdi Gevheri'yi eliyoruz zaten. Gevheri on sekizinci yüzyıl şairi değil mi? Şimdi eleştiriden falan da bahsetmedik arkadaşlar. Eğer eleştiri şiirinden bahsetmiş olsaydık Seyrani'ye gidebilirdik. Fakat eleştiri demediğimiz için Seyrani'ye de gitmeyeceğiz arkadaşlar. Ki keza aynı şekilde Dertli'yi de eleyebiliriz. Eleştiri olmadığından dolayı bilgiler içerisinde. Aşık Veysel, Aşık Ömer. E, on yedinci yüzyıl diyor. Aşık Veysel Cumhuriyet dönemi saz şairlerimizden. Hop, o zaman nereye gideceğiz? Aşık Ömer'e. Sevgili arkadaşlar, Aşık Ömer son derece önemli bir şairimizdir. on yedinci yüzyılın en büyük şairlerindendir. Pir, üstad olarak kabul ediliyor. Şairname yazıyor ve diva, e, aşıklık geleneği içerisinde ilk defa divan tertip ediyor arkadaşlar. Yani bir divanı var Aşık Ömer'in. Yani aruzdan da etkileniyor, divan geleneğinden de etkileniyor. Divan hazırlamış Aşık Ömer. Bu da önemli bir bilgi, unutmayın. Divanı var Aşık Ömer'in aynı zamanda. Şairnamesinin yanında. altı. İlk ve en fazla varsağı söyleyen aşıktır. Önemli bir bilgi arkadaşlar. Buradan bile çıkartabiliriz aslında. on yedinci yüzyılın meydan şairlerindendir. Yani saz çalmayı ve söz söylemeyi biliyor. Güzellemeleriyle ön plana çıkmıştır. Anadolu'da kadın isimlerine yer veren ilk sanatçıdır. Daha önceki testlerimizde de aslında bahsettik. Özellikle şu Anadolu'daki kadın isimlerine yer veren ilk sanatçı olması önemliydi bizim için. Kime gideceğiz arkadaşlar? Elbette ki Karacaoğlan'a gideceğiz sevgili gençler. İlk ve en fazla varsağı söyleyen şairdir Karacaoğlan ki zaten Güney Toroslar'da Varsak Avşar boyuna mensup bir adam. Güzellemeleri elbette ki ön plana çıkıyor. Meydan şairi ve Anadolu'daki kadın isimlerine şiirinde yer veren ilk sanatçımız. Aşağıdaki şairler bulundukları yüzyıllara göre gruplandırıldığında hangisi dışarıda kalır? Güzel. Bakalım arkadaşlar. Erzurumlu Emrah, Dadaloğlu, Ercişli Emrah, Kuloğlu, Gevheri. Peki Erzurumlu Emrah ve Dadaloğlu kaçıncı yüzyıl şairlerimizden? on dokuzuncu yüzyıl şairlerimizden. Bunları aldık arkadaşlar.
Kuloğlu. Kuloğlu arkadaşlar Aşık Ömer'in şairnamesinde geçer Kuloğlu. Kuloğlu'nu oradan biliyoruz. Aşık Ömer kaçıncı yüzyıl şairi? on yedi. Ercişli Emrah ve Kuloğlu ise arkadaşlar her ikisi de on yedinci yüzyıl şairidir. Fakat Gevheri on sekizinci yüzyılda yaşadı. Yani cevap ne olacak burada? Tabii ki Gevheri olacak sevgili dostlar. on sekizinci yüzyılda yaşayınca diğerlerinden ayrışıyor. Sergüzeştname, Kitabı Hikaye-i Garibe adlı eserlerin sahibi olan on dokuzuncu yüzyıl sanatçımız aşağıdakilerden hangisidir? Gelin bu sanatçı hakkında cevabı söylemeden ekstra bir bilgi verelim. Arkadaşlar Osmanlı-Rus Harbi'nde Ruslar bu adamın şehrini işgal ediyorlar ve şehrini işgal et, e, işgal bittikten sonra arkadaşlar bu vatandaş, bu şairimiz şehrine gidiyor, memleketine gidiyor ve şu ünlü bir, e, mısrayı söylüyor arkadaşlar. Vardım ki yurduma aya göçürmüş. Yani düşman yurdumu yerle bir etmiş diyor. Kim bu? Kime gideceğiz? Arkadaşlar Sergüzeştname'nin de sahibi kendi hayatını anlatır Sergüzeştname'de. Elbette ki Bayburtlu Zihni'ye gideceğiz arkadaşlar. Rusların az önce anlattığım hikayede Rusların işgal edip yerle bir ettikleri kentimiz Bayburt. Şairimiz de Bayburtlu Zihni. Dikkat edin. dokuz. <clears throat> Numaralanmış cümlelerin hangilerinde Dadaloğlu ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Dadaloğlu. Evet, bakalım. Meydan şairleri arasındadır. Doğru, çünkü saz çalmayı biliyor ve söz söylemeyi biliyor arkadaşlar. Bir doğrudur. Bilgi yanlışı yoktur. Koçaklama türündeki şiirleriyle tanınmıştır. Ee, evet arkadaşlar, yani Dadaloğlu ee, koçaklamalarıyla da meşhur aslında. Şeyleri de var, güzellemeleri falan da var. Dursun arkadaşlar, bakacağız, döneceğiz. <clears throat> Ee, döneminin en önemli eleştirel şairidir. Dadaloğlu eleştirel bir şair değil arkadaşlar. Dadaloğlu genellikle kahramanlık konulu şiirleriyle ön plana çıkmış bir e, saz şairimizdir. Koçaklama türünde ne diyor? Hece ölçüsü kullanmıştır. Evet, Dadaloğlu hece ölçüsü kullanıyor arkadaşlar. Burada sevgili gençler <clears throat> bu doğru. Burası doğru. Meydan şairleri arasındadır. Bu da doğru arkadaşlar. Saz şairi, meydan şairi koçaklamalarıyla ön plana çıkmıştır arkadaşlar. Burada gitmemiz gereken cevap Ceyhan arkadaşlar. Sanırım cevap anahtarında bir hata olmuş. Ee, galiba Diyarbakır diyor. Ancak bilgi yanlışı vardır diye soruluyor arkadaşlar. Cevabımız burada C şıkkı olacak. Nazar boncuğu olsun. Dadaloğlu arkadaşlar eleştirel bir şair değildir. Dadaloğlu koçaklamalarıyla ön plana çıkan güzellemeleriyle. Yani hem güzelleme hem koçaklama. Nasıl bir şey olarak söyleyebiliriz Dadaloğlu'nu? Köroğlu ve Karacaoğlan'ın birleşimidir arkadaşlar aslında Dadaloğlu. Cevap Ceyhan olacak bu soruda. on.
İşte gidiyorum. Bu mezarda bir garip var. Bizden geriler şiirlerinin sahibi olan şair aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Önümüze dağlar sıralansa da değil mi? Sermayem derdimdir servetim ey dost diye devam ediyor. Kim bu arkadaşlar? Elbette ki nereye gideceğiz? Aşık Mahsuni Şerif'e gideceğiz. Cumhuriyet döneminin en önemli aşıklarından bir tanesidir Aşık Mahsuni Şerif. on bir. Asıl adı Mehmet olan sanatçımız taşlamalarıyla tanınmıştır. Hmm, taşlama önemli. Dursun. Yergi şairleri, yergi şiirleri halk edebiyatının bu türdeki en başarılı örnekler arasında gösterilir. Süper, yakaladım aslında. Bakın yergi, taşlama ve yerginin en başarılı ismi. on dokuzuncu yüzyılın önde gelen isimlerinden sade açık bir dil, e, döneminde önde gelen devlet adamlarına kadar küfre varan eleştiriler yapmış. Güzel. Cevap çıktı aslında. Çağdaşı ve kendisiyle aynı ismi taşıyan başka bir aşıkla karıştırılmaması için doğduğu yerin adıyla anılıyor. Elbette ki seçeneklerde öyle bak vermedik. Ama ne diyeceksin? Hop, Develi veya Everekli aynı şey. Seyrani. Arkadaşlar, Seyrani döneminde yazdığı eserlerle, eleştirel şiirlerle arkadaşlar, eleştiri noktasında üstad olarak kabul edilmiş bir adamdır. Ee, yöneticilere küfür kıyamet şiirler yazmış bir adamdır. Arkadaşlar, kendisinden sonra gelecek yergi şairleri için çok önemli bir üstattır Seyrani. Cevabımız elbette ki Ceyhan olacak. on iki. Ne demiş? Aşık edebiyatının son büyük temsilcisi olan sanatçı şiirlerini saz eşliğinde söylemiş ve saz hocalığı yapmıştır. Hmm. Bütün şiirlerinde hece ölçüsü kullanmıştır. Şiirlerinde içtenlik, yalınlık ağır basar. Başlarda yerel bir sanatçı olan aşığımız Ahmet Kutsi Tecer. Anahtar burada. Çabalarıyla tüm ülke genelinde tanınır hale gelmiştir. Kim tanıttı Ahmet Kutsi Tecer? Kimi tanıttı Ahmet Kutsi Tecer? Cevap Aşık Veysel Şatıroğlu değil mi? Son büyük saz şairlerimizdendir arkadaşlar. Ahmet Kutsi Tecer Sivas'ta çalışmaları esnasında Aşık Veysel'i keşfediyor ve bunu tüm Türkiye'ye tanıtıyor. İyi ki de tanıtıyor. Pekala sevgili gençler. Ee, beşinci testimizde Aşık Edebiyatı temsilcilerini konu edindiğimiz beşinci testimizde sona erdi. altıncı testte görüşeceğiz gençler. Kendinize çok dikkat edin. İyi bakın. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi çalışmalar dilerim. Esenlikler.